Ve mâ kâne olmadı li nefsin bir insan için en temûte. Onun ölmesi illa biizni Allah'ın müsaadesiyledir. Bütün harplere katılsan Mevla müsaadesi ölmezsin. Halid bin Velid rivayet dört yüz savaşa katıldı. Savaş alanında vefat etmedi. Öbür sahabe efendimiz Resulullah Efendimiz'e geldi. O da Yahudiydi. Yani e, Müslüman değildi. Geldi, Müslüman oldu. Resulullah Efendimiz dedi ki ben ölürsem ne olur? Şehit olursun dedi. Elinde de hurmalıklar attı onları. Attı. Savaşa katıldı. Ondan sonra şehit oldu. Resulullah buyurdu ki az efendim amel çok mükafat. <laughs> Yani birkaç dakikayla adam cennete uçtu. Akaidde amelsiz cennete gidilir, bu delil gösteriliyor. Yani adam hiç ne namaz kıldı ne ibadet hiçbir şey yapmadı. Ama safını ortaya koydu. Allah için kendini ortaya koydu. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, dizi dibinde vefat etti, şehit oldu. E, Allah şefaatine nail eyle. Şimdi burada Halid bin Velid ise dört yüz savaşa katıldı. Orada şehit olamadı. Yatağında vefat ederken dedi ki koca Halid bin Velid benim gibi bir insan nasıl yatağında vefat eder? Çabuk benim kılıcımı getirin dediler. Oradakiler tereddüt etti ya efendim kılıç tez getirin çabuk. Onlar da emirdir, getirdiler kılıcını. E, tabi demek Azrail Aleyhisselam'ın geldiğini hissetti mübarek. Ondan sonra kılıcını getirdi. O kılıcına dayandı böyle ayağa kalktı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Dedi ya ben yatakta mı öleyim dedi ya. Kılıcına dayandı, ayağa kalktı. O şekilde kelime-i şehadet getirdi. Yatağına düştü, vefat etti. Allah şefaatlerine nail eylesin Halid bin Velid. Ve mâ kâne nefsin en temute illâ biiznillah. Hiç kimse, hiçbir can Allah'ın izni olmadan ölmez. İlla biizne kitaben müeccela. O tayin edilmiş, onun eceli tayin edilmiş, levh-i mahfuza yazılmış. Adam geleceği bilmez diyor, kader yok diyor. Ya nasıl yok kader? Kader yoksa o zaman savaşa giden ölsün şu. El maktulu öldürülen meyyitün bir ecelihi. Akaidde geçer, ecelinden ölür. Adama dokuz, dokuz tane kurşun sıkarsın adam ölmüyor. Adam balkonda otururken bir tane kurşun geldi, adam tık öldü. Adama kurşun sıkıyor, ölmüyor. otuz tane kurşun öldürmüyor öbür taraftaki. Adam tankın altından çıkıyor, ölmüyor. Yani on beş Temmuz'da bir tane yiğidimiz tankın aldı. İki tane tank hatta bir tanesi ne? Efendim Allah hayırlı ömürler versin. Şimdi kitaben müeccela ve men yurid sevabet dünya. Mevla buyuruyor ki kim dünyayı isterse nütimine veririz ona. Al sana dünya. Ve men yurid sevabel ahire. Kim ahireti cenneti isterse nütimine, o da ona cenneti. Nereyi tercih ediyorsun? Avrupa, Amerika diyor ki dünya. Al ye iç. Yediğin helaya gidiyor, içtiğin efendim şeye gidiyor. Sonra ölünce de bedenin e, diyemiyorum yani kurtlanıp gidiyor da. Dünyadaki hayat ne? Yani en kral adam olsa, en büyük adam olsa ne olacak? Yok olup gidiyoruz, çürüyüp toprak oluruz. Kalmayacak cismimiz. Ahiretimiz mamur olsun dünyadan ayrılınca. Gideceğiz. Ve men yurid sevabel ahiret nuti minha ve senezzil şakirin. Allah Celle Celaluhu şükredicileri mükafatlandırır. El amalu bin niyat. Resulullah buyurdu ki ameller niyetlere göredir.
Ve likulli imri'in mâ nevâ. Her insanın niyet ettiği karşılığını alır. Femen kâne hicretu ilallahi ve resulü. Kim Allah ve Resulü için giderse. Yani Allah için bir yerden ayrılıyorsun, camiye gidiyorsun, hacca gidiyorsun, zikre gidiyorsun, ilme gidiyorsun. Allah için. Peygamber için gidiyorsun, onun sünnetlerini yerine getireyim vesaire diye. Fehicretu ilallahi ve resulü. Onun gidişi, hicret bir yerden ayrılıp bir yere gitmek. Allah için, peygamber. Ve men kâne hicretuhu, onun o bir yerden ayrılıyor, öbür tarafa gidiyor. Li dünya, dünya için adam ülkemizden gidiyor, yurt dışına gidiyor, bir yerlere gidiyor. Dünya. Yusibuha, o dünyalık elde eder. Evimratin genkihuha, veya bir kadın bulur, evlenir, yuvasını kurar falan. Yetezevvecuha. Feycretu ilamaha. Neye niyet ettin onu alırsın. Senin niyetin neydi? Para. Para alırsın o zaman. Sen niyetin neydi? Ka- ka- kadın işte evlendin, tamam onu alırsın. E, mükafat, mükafat yok. Sen onun için gitmedin ki. E, deseydin ki ben çoluk çocuğumu helalinden rızıklandırayım, orada kazanayım, zekat vermek için, hacca gitmek için, ibadet etmek için, insanlığa, İslam'a, fakirlere, yetimlere, muhtaçların yanında olayım. Niyet. Niyetin neyse o. Yani ticaretindeki niyet, ben dinime hizmet edeyim dersen tamam kazanırsın.